Beykoz Riva'da bulunan Galera koyundayız. Elmas gibi parlıyor deniz. Kayaları aşıyor ve yemyeşil ormanın üzerinden geçerek piknik alanına varıyoruz. Tepeden Karadeniz'e bakarak piknik yapmak insanın iştahını nasıl da açıyor. Riva Mahallesi arkada. Bu koyun özelliği Riva Merkez, Elmasburnu plajı ve su ürünleri plajından farklı olarak burada can kurtaran hizmetinin olmaması. Bunun altını çizelim. Buradaki tahlisiye koğuşu yani can kurtarma istasyonu bin sekiz yüz altmış sekiz bin sekiz yüz altmış dokuz yıllarında Sir Henry Woods ya da namı değer Woods Paşa tarafından kurulmuştur. Böylece köy sakinlerinin görüş alanından uzak olan Boğaz'ın, Karadeniz girişindeki bu kayalıklarda batan gemilerdeki denizcilerin denizden çıktıklarında soğuktan ölmemeleri noktasında hayat kurtarıcı olmuştur bu istasyon. Burada şehrin gürültüsü yok. Sükunet var, kendi içine dönme olanağı var. İnsanı ferahlatan dağ rüzgarı var. Burası Beykoz.